Vay. Aa. Aa.
Look at my eyes.
Oy! Kenara çekilin de hocanız göstersin. Hadi be, daha yeni ısınıyordu.
Başlıyoruz Phoenix.
Pull up to the spot with the squad, let the bass drop.
Que lindo. Elinize sağlık. Dolduruyorum. Alley-oop.
Bir dakika. Şarkı listesi bakıyorum. Mükemmel. Ritmi bulduk. Mu bu iş tamam.
İşleri lehimize çevirin.
Look in my eyes, what do you see? I'm more than average man. I'm a maverick, I can grow flowers on a barrel.
Kalana.
'Cause I am the RAJA.
Hanımlar, beyler,
Watch.
dans başlasın.
Çok eğlenceli.
Yo, sit back and watch. Watch me. Yo, sit back and watch. Yeah, my lawyer said don't do it. I said watch me.
Durun, şarkıyı ben açacağım.